Pilgisayar. Ne? Ani! Saat dört olmuş. Koş koş. Hayır. Hoca gelmiş. Sıçtık. Ulan bu ikinci kez geç kalışınız. Bir daha disipline yollarım. Yeter. Disipline yollarsanız ben de bazoka ile gelirim. Bak bu şans şansın. Bir daha yaparsan disipline sonra okuldan atarım. Hocam benim anam milliyetten çalışıyor da sizi okuldan atabilir ki. <laughs> Bak gene sırıtma, dö se- döverim seni. Sorun yok, bende nükleer bomba var. <laughs> Bu kadar yeter. İyice beynimi şişirdiniz. iki artı iki kaç eder? Hocam ben kalkayım mı? Kalk. Cevap beş eder. Yanlış. Son soru. X ile Y eksenini X doksan sa Y kaçtır? Z eksi kaçtır? Hocam X ile Z, Z'nin şeyi kalanının totoşuna girecek bir şey. Neyse okulda kötü bir gün geçirsek de neyse eve gidelim. Lan biz bilgisayar almayacak mıydık?
Borcunuz elli bin lira. Ödeme şekliniz nasıldır? Böbrek, dalak.
Sanki bunun abisi organ mafyası. Neyse. Sonunda yeni bilgisayar. Tezgah lan bu. Ne? Oğlum o kadar izledin bari bir hayrını like at.